Vallahi gelmişler.
Ulan kızım git aç kapıyı koş.
Ay, ay, bayram değil, seyran değil. Asker bizi niye ziyarete geliyor kardeşim?
Anne, sen de bilmiyorsun bu kumandan niye geliyor? La havle ve la kuvvete. Ya oğlum ya beni askere almaya gelmişlerse?
Seni almaya gelseler copla gelirler Baran abi. Bak çiçekle gelmişler.
Merhabalar. İşte Hate Hanım, belediye reisimiz. Hate Hanım, annemle babam sizi tebrik etmek isterler.
Ha demek ondan ziyaret şeysi için siz ondan şey ettiniz. Evet, lüzum yoktu. Kule bu ve velet meneke. Evet, kusura bakmayın benim de ayağım hastalandı. Buyurun, buyurun. Rune, Rune. Buyurun, şöyle buyurun. Daha nasılsınız Talat Bey?
Sağ olun. Talat efendim. İnce aile. Şapkalı ağa.
Siz nasılsınız Kamran Hanım?
Kamuran. İnce aile şapkalı ağa.
Karı koca şapkalısınız demek ki. Hayır yani Ankara soğuk oluyorsa... Buralarda hep sıcak olduğundan şapkaya da pek rağbet olmuyor.
Sen okuma yazma biliyor musun?
Derdimi anlatacak kadar biliyorum.
Yaz bakalım bize bir şeyler hadi.
Şu an bir derdim yoktur çok şükür.
Ha Yusuf amcası öğretiyor sağ olsun.
Sade okuma biliyor şimdilik ama yazmaya da başlayacak inşallah.
Guley'di değil mi sizin isminiz hanım kızım?
Ha? Ha evet, Guley'im ben. Ben Guley'im, o benim.
Çok hoş bir isim. Manası nedir?
Bir manası yoktur, sade isimdir. Yani el alem bilsin ben o değilim, ha buyum diye. Yani benden diğerleri karışmasın diye. Hate anam koymuş adımı.
Ha manasız bir saatte dolduysa bizim de boşluğumuza gelmiş demek ki. Öyle demişiz. Dedik. Demişiz. Kule çay bir de. Kule de haydi.
Kule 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 kule. Aha. Belki de bu manaya geliyordur.
Kusura bakmayın normalde böyle değildir.
Tabii tabii. Çok hanım kızdır aslında. İki de lisan biliyor biliyor musun? Yani siz öyle demiştiniz değil mi?
Yabancı lisanı vardır.
Sahi mi? Hangisi?
Türkçe.
O ne demek şimdi?
Nasıl? Yani burada ana karnından çıktığında çocuklar mecbur önce Kürtçe öğreniyorlar. Normaldir, ne yapsın çocuklar değil mi? Yani Kürtçe doğuyorlar fakat Türkçe yaşıyorlar.
Baba. Baba. Efendim. <clears throat> Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Gule'yi bana istiyoruz.
Allah! Ay, Kaydırdım yastığı yerleştir. Ayağımı yerleştir.
Vallahi kalpten gideceksin ha. Al suyu iç hele.
Evet. Askerliğini yapmış mısın yavrum?
Yapıyorum.
Fark ettim. Evet. Hayırlı tezkereler olsun maşallah inşallah.
Bakın efendim, ben sizi anlıyorum. Yani buralarda nasıl olduğunun da emin olun farkındayım. Fakat buna mukabil aşk...
Vallahi benimkinde aşk da yoktur, mantık da yoktur. Öyle düz sade evliliktir ha. Akrabamdır Zümre. Görücü usulü yani. O da bir evlenmeden gözlerini görmüşüm, başka da bir şey görmemişim ha.
Allah seni alma inşallah.
Ama ne olmuş?
Memik! Memik bak hele!
Halan çağırıyor, git.
Ola ben gördüm gelinimi, götürmüşüm hamama, bakmışım, çok da güzeldir maşallah.
Sağ ol Hati anne.
Ha annem beğenmiş, hoşlanmış, sohbet etmişler. Bana da bok yemek düşer zaten.
Memik, halan için bir şey yaparsın.
He.
Gel sarılalım, olayım gel.
Değerli misafirler, kıymetli ailem. Bu mühim günde sizlere rahmetli dedemin bana yazmış olduğu bu mektubu okumak istiyorum. Bu dünya senden olmayanlarla, onların sana verdiği, senin onlara verdiğin değerlerle, kıymetlerle, ilimlerle, kalplerle güzeldir. Sadece senin gibiler değil, senden olmayan da, senin gibi düşünmeyen de çok yaşasın ki sen de yaşa. O yoksa senin de ne rengin belli olur, ne anlamın çıkar, ne de tadın.
Aferin benim oğluma.
Hisli adamdı evet.
Ne diyorsunuz?
Valla kısmetse 2, 5, 10 yıl içinde olur inşallah.
Nasıl?
Rahmetliyi daha yeni kaybetmişiz, düğün dernek yapacağız. Ayıptır, günahtır. Hele ben belediye reisiyken ayrıyetten hiç münasip kaçmaz. Oh, çok şükür ya Rabbi. Nihayet bu naletten kurtuldum.
Yalnız ayağınız 6 haftadır alçıda kaldığı için hala yürümekte biraz zorlanabilirsiniz. Bir iki gün daha değnekle idare edin, sonra adım atarsınız.
Sağ olasın. Hekime, Allah senden razı gelsin. Bir işin düşerse emrine amadeyiz, haberin ola ha.
Estağfurullah, geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Oh, haydi bakalım. Haydi Ekrem. İşimiz gücümüz çoktur, gidelim. Zu zu. Ay, biraz bir şey oldu. Ay. Tamam haydi. De haydi Ekrem gidelim.
Gidelim başkanım. Belediye binasına değil mi?
Yok la yok, ne belediyesi? Ne işin var artık senin belediyeyle boru müdürü? Suya götür beni, suya. Haydi.
Ya.
Hiç başka yol yok mudur İkram?
Vallahi yoktur.
Ne işçimiz var ne yolumuz ha?
Başkanım ne dediysem razı edememişim yani ne yapayım? Başkaları fazla para vermiş diye bizi bırakıp gitmişler.
Bu su olmadan parayı ne yapacak şerefsizler? Parayı içecek, parayla yıkanacaklar, parayla abdest alacaklar.
Başkanım isterseniz ben bu boruları ucuca...
Daha fazla duymak istemiyorum İkram. Kes sesini sus artık ha. Ha.
Başkanım ayağın.
Lazım lüzum yoktur. Bu sesler nedir İkram? Kıyamet kopuyor orada.
Vallahi hiç bilmiyorum başkanım.
Yürü yürü bakalım.
Aa, kırma lan burası.
Ya hele bir susun ya. Nedir alıp veremediğiniz?
Ya bu Estel'deki araziyi bana vermemişsin sen başkan. Aha burayı mühürleyip parmak basmışsın. Hatta gün Baran yanımızda değildi.
Benimkine de parmak basmışsın. Nedim yanımızdaydı.
Aha buna da basmışsın, Behçet de oradaydı.
Benimkine de basmışsın, Bedri de yanımızdaydı.
Gayrımı ki.
Başkan desene şunlara Allah'ın aşkına ya. Kimin parmağıdır bu? He, kimindir?
Benim parmağım yoktur hiçbir şeyde. Ben önüme ne vermişlerse onu parmaklamışım. Allah sizin belanızı vere zıkkımın dipleri. Ulan bunun için bıraktınız boruları? Ne yapıyorsunuz burada hele anlatın bakayım.
Bu taraf Numan abinin camisi, bu taraf Bünyamin abinin pavyonu.
Lokanta ulan.
Ha lokantasıdır, içki lokantası değildir.
Yürü lan takıldın kaldım ben de.
Bu taraf Fırat abinin mektebi, bu taraf Metin abinin kahvesidir. Kapılardan başlamışız ki birbirine karıştırmayalım başkan hanım.
Ulan sizin hiç kafanız çalışmıyor mu? Aynı yere dört ayrı şey yapıyorsunuz.
Vallahi biz ne bileyim başkan hanım. Pazartesi salı camiye, çarşamba mektebe, perşembe pavyona.
Lokanta ulan.
Yani lokantaya, cuma da kahveye çalışıyoruz.
Bari camiye cuma çalışsaydınız.
Nasıl?
Yok bir şey yok. Bana bakın hele. Şimdi önce herkes gelir bu mektepte ABC öğrenir. Arkasından gider bu pis içkili lokantada içer, eğlenir. Sonra gider bu camide tövbe eder. En sonunda da kahvede üstüne bir bardak soğuk su içer. Aha velette aleyna amin. Daha da ben size ne yapayım? Demek benimle oyun oynuyorsunuz ha? Bundan böyle ne kimseye itimat ederim, ne de boyun eğerim. Hataya bir Allah vardır, bir de Aziz Veysel'in hatırası.
Vallahi mektep için şey ettim ben ya.
Siz nasıl Aziz Veysel'in oğurlarsınız? Eşek oğlu eşekler babanız hariç. Ulan siz belediyeyi arkadaşınıza peşkeş mi çekiyorsunuz? Köpek oğlu köpekler babanız hariç. Oh Allah'ım! Gelmeyin benim üstüme! Gelmeyin benim üstüme! Gelmeyin! Ay Allah'ım ben ne yapayım Allah'ım? Gidin kendinize gelin. Bir daha ben de belediyeye de gelmeyin. Buna hiçbir yere gelmeyin istemiyorum. Gelmeyin, kendi kendinize gelin. Gelmeyin hiçbir yere kaçmayın, gelmeyin. Ay ben ne edeyim ben Allah'ım? Ay!
Bayıldı ha.
Yok ya, hep aynı numaradır. Adnan, abim hele git bir kapıya vur kendin kendine. Diyelim ki sütçü geldi, yoğurtçu geldi. Bakalım ayılacak mı? De hadi. Ayılmazsa vallahi o zaman telaşa veririz kendimizi.
Anne kalk kalk, yoğurtçu geldi.
Kapacak getir Süleyman de haydi.
Ayıldı. Anne, biz seni sınamak için şey yapmıştık.
Oy benim evlatlarım beni sınıyor mu? Allah'ım evlatlarım bana yalancı diyor Allah'ım, ben nerelere gideyim Allah'ım.
Anne sütçü geldi.
Anne demirci geldi.
Anne kedi geldi.
Faruk yetiş Faruk! Allah'ını seversen kurtar bizi bu kateden Faruk!
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ulan, ne oluyor ulan?
Faruk yetiş Faruk! Allah'ını seversen kurtar bizi bu kateden Faruk!
İnsana hususi hayatında rahat yok yemin ediyorum. Ne var ulan, ne oluyor?
Faruk kurban olayım yardım et bize. Bu Hatice Hanım bizi mahvetti.
Ben size küsüm ulan. Beni çok yalnız bıraktınız siz ya. Sizin yüzünüzden kabuğuma çekilmişim. Beni benimle bırakın ya. Ne var ne? Dayımadır. Çok kilo vermiş. Evet nedir ya?
Ne yapacağız biz bu Hatice Hanım'la?
Oh, vallahi siz benim yine bu yumuşak kalbime dua edin ha. Vicdanım sızlıyor sizin için yemin ediyorum. Gidin şikayet edin kardeşim. Ben sizin yerinizde olsam gidip Ankara'ya şikayet ederim. Telgraf çekin. Ne diyor başvekil? Yeter söz milletindir diyor. Gidin tek tek, ikişer ikişer ama topluca şikayet edin. Telgraf çekin ya. Ben zaten baştan çekmişim. Siz de çekin ki dikkatlerini celbetsin. Değil. Deyin ki belediye reisimiz okuma yazma bilmiyor, işten anlamıyor, siyaset hak getire ağzımıza sıçmış deyin. Münasip bir dille deyin.
Eyvallah. Gidip çekelim telgrafı. De hadi yürüyün.
Büyük Millet Meclisi Ankara. Çok basit adres.
Ya annem hala ayılmadı ha.
Oğlum bir dur, bu daha mühim meseledir. Hakikat hepten bayılacak. Kız eminsin.
Hem vallahi hem billahi hem billahi ya. Gözümle görmüşüm, kulağımla duymuşum. Yalandan geçiyordum ben de.
Kız sen postahanenin yanından geçiyordun.
He.
Postahanenin yanı askerlik şubesi değildir.
Diğer yanlarından geçiyordum.
Ha?
Ya kalabalıktılar. Ankara'ya telgrafla annemi şikayet edeceklermiş. Müfettiş çağıracaklarmış. Hiçbir şey bilmiyor, beceremiyor diye.
Sen de onlara müsaade ettin değil mi namussuzun kızı? He? Bıraktılar ananı şikayet etsinler.
Ya dur.
Anne ayıldın.
Ben belediye reisi olmuşsam sen evleneceksin sanıyorsun. He? Kur'an adı hakkı için. Belediye reisliğimin düşeceğini bilsem ben seni 15 sene bekletmezdim. Ha? Hepinize harf ilan etmişim. El mi yaman, bey mi yaman? Dur haydi bakalım, hepsi sırayla göreceksiniz şimdi. Oy, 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 oy. Yok yok, bayılmayacağım. Artık harf ilan etmişim.